Şanlıurfa Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi görevli enfeksiyon hastalıkları uzmanı Doktor Fatih Esmer, Dünya El Yıkama Günü nedeniyle açıklamalarda bulundu.
Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu on beş Ekim tarihini Dünya El Yıkama Günü olarak kabul etmiştir.
Yayılımının önlenmesinde dikkat edilmesi gereken sağlık uygulamalarının başında gelmektedir el yıkama. Sabun ile
Bu özel günde el yıkamanın önemi ve el yıkamayı alışkanlık haline dönüştürmek çok önemlidir.
olan ishalli hastalıklar, solunum yolu enfeksiyonlarının önlenmesinde en etkili ve en ucuz yoldur.
Bugünün amacının bir günle sınırlı kalmaması olduğunu belirten Esmer, su ve sabunla el yıkamanın önemine vurgu yaparak şu ifadelere yer verdi.
beşe kadar azaltılabileceğini vurgulamaktadır. Sağlıklı kalmak ve çevresel kirleticilerden korunabilmek için el yıkama en önemli uygulamalardan biridir. Ellerimizi değişik kirleticilerle değdirerek, öksürerek ve hapşırarak bulaştırdığımız gözle görülemeyecek mikroorganizmalar ellerimizi yıkayamayacak olursak ürerler. Bu mikroorganizmalar dokunduğumuz yiyeceklere ve gözlerimize, burnumuza, ağzımıza kolayca bulaşırlar. Vücuda giren mikroorganizmalar kolayca üreyerek birçok hastalığın ortaya çıkmasına yol açabilirler. El yıkama bir toplum için en önemli hastalıkların çoğundan korur. Bu şekilde koruyucu hekimlik adına e, el yıkamanın önemini bir kez daha vurgulamak istemiştik. Teşekkür ederiz.